İnsanlar Allah-u Teala yarattı ama dünyada isteyenleri yaparız, istersek yaparız, istersek yapmayız. Ama sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gelince yapanlara içinde sonsuza kadar kalacakları güzel bahçeler, köşkler, saraylar var. Yapmayanlara azap. Allah-u Teala namaz kılın der ama niye koyacak dersek, Allah-u Teala namaz kılın, oruç tutun der ama
Bu e, merhuma, merhumu mağfiret eyle ya Rabbi. Bizleri, e, bizlere bu dünyada ve öbür dünyada her şeyin hayırlısını ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere ve neslimize.
Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli Müslümanlar, kendisiyle görüşülebilir. Kullu nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayeti kerimede Cenab-ı Mevla her canlı ölümü tadacaktır. Sonra da yaptıklarınızın hesabı görülmek üzere bize döndürüleceksiniz buyurulmaktadır. Hasan amcayı dünya hali hayatında ve kemali sıhhatinde nasıl ve nice bilirsiniz? İyi olduğuna şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Mevlam şahitliğinizi kabul eylesin. Ahirete müteallik olan bir cümle haklarınızı helal eder misiniz? Bir dahi helal eder misiniz? Ve dahi helal eder misiniz? Cenab-ı Mevlam yapmış olduğunuz helalliğinizi kabul eylesin, sizlerden de razı olsun. Niyet ettim Allah için namaza, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, er kişi niyetine.
Amin, amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi Rabbel alemin, kılmış olduğumuz vakit namazımızı, şu anda merhumun üzerine kılmış olduğumuz cenaze namazını Ve şu anda okuduğumuz e, Fatiha-i Şerifleri kabul-ü makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberin sahabenin tebe tabiine mevlütlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Gelmiş geçmiş bütün devlet adamlarımızın, şehitlerimizin, gazilerimizin, ecdatlarımızın ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Bizlere de bu ölüm hadisesine gerekli nasihati çıkarıp hala hayatımıza çeki düzen vermeyi, Allah rızası üzere yaşayabilmeyi, Allah rızası üzere imanla ölebilmeyi bizlere de nasip müyesser eyle ya Rabbi. Merhumun ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için. Lillahi Teala'l Fatiha.
الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة.